Öğretmenler Yunus Emre'nin Gel Gör Beni Aşk Neyledi adlı eserini seslendirdi. Kulakların pası silindi.
Ben yürürüm yane yane, aşk boyadı beni kâne. Ne akidem ne divane, gel gör beni aşk neyledi.
Gel gör beni, beni aşk neyledi, derde giriftar eyledi.
Gediz İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından hazırlanan klipte İlçe Milli Eğitim Müdürü Ahmet Aydın ve ilçe okullarındaki öğretmenler ve öğrenciler yer aldı. Ramazan ayına özel yapılan klip sosyal medyada paylaşıldı.
Gah eserim yeller gibi, gah tozarım yollar gibi.
Gah coşarım seller gibi, gel gör beni aşk neyledi.
Gel gör beni, beni aşk neyledi, derde giriftar eyledi.
Gel gör beni, beni aşk neyledi, gel gör beni aşk neyledi.
İlçe Milli Eğitim Müdürü Ahmet Aydın yaptığı açıklamada, ilçemiz öğretmenlerinin ve öğrencilerinin eğitimlerini evde devam ettikleri bu karantina sürecinde müzik öğretmenlerimiz Emre Apaydın ve Cemal İncekulak koordinatörlüğünde hazırlanan toplam 2 öğrenci, 14 öğretmen ve yöneticilerin katıldığı güzel bir çalışma ortaya çıktı. Emeği geçen tüm öğrencilerimize ve arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum dedi.
Gel gör beni, beni aşk neyledi, gel gör beni aşk neyledi.